Merhaba. Şimdi bugün Euro iki bin yirmi dört ile alakalı konuşacağız. Yani Türkiye Hollanda maçı. İşte o zaman herkes izledi ya. Bir penaltı kısmı olduğunu gördük ama penaltı sayılmadı. Çünkü UEFA bizim atamamızı istiyordu da Euro iki bin yirmi UEFA Euro hatta UEFA bizim direkt katılmamızı istiyordu. Ondan e, ondan e, da kabul etmediler ama Vahşi Kelebek çok iyi oynadı ha. Yani Barış Alper Yılmaz. Rastladım ona gecenin kör vakti. Vahşi Kelebekti. En mutlu bizlere vahşi kelebek günü. Tamam. Arkadaşlar. Ee, işte bugün bu kadardık. Bekleyin. Arkadaşlar işte yani bize şike yapıldı. Kısacası. Tamam. Hadi bay.